Ben gezmem ortam ortam, evde oturur Metin iki kasarım. Başka hiçbir işim gücüm yok, hesap kasarım yaparım. Karizma sıfır, para sıfır, evde oturur dururum. Benim adım Level C beş değil Level C dört. Aman deyim ben asosyalim. Aman deyim ben asosyalim. Aman deyim ben evden çıkmam. Annem makarna oldu mu? Bekledim makarnayı, anne açım açlıktan öldüm. Ekmek arası yerim her gün. En sevdiğim yemek zorla dürüm.
Arkadaşlar kendisine teşekkür ediyorum. Bugün e, sürpriz bir konuğumuz vardı. Label C dört sizlerleydi. Sağ olsun var olsun. Bizi şenlendirdi. Güzel bir... Ya Allah'ın belası süpürge. Buraya girip girip niye takılıyorsun arkadaşlar? Bir saniye süpürgeyi kırbaçlamam lazım. Siktir git lan buradan. Amına kodumun lan kablosunu niye yiyorsun? Allah belası. Bir daha lan kablosunu yediğini görmeyeyim lan. Düzgünce konuştuk geldik. Ya bugün
Adal ananı. Hala söyleyeceğim anı sikim orospu çocukları. O zaman ultimi atıyorum orospu çocuğu, göklerde bir kartal olsan ananın amına sözüsü o.
Ben böyle bilmezdim.
Göklerde kartal gibiydik. Ananın amo avuçlu sikiş monuyla.
Arkadaşlar Label C dörtten sonra yeni misafirimiz de hoş geldi. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi bir dakika, dünyanın en kaotik yerine götüreceğim sizi. Hazır mısınız? U, E, A, A, U, E.
Sen niye dövüyorsun bu kadar bu adamı?
Vatanımıza hainlik yaptı da.
Dur bakayım, buradaki diğer şeyler ne boyda? Full. Full.
Arkadaşlar bu akşam
Shitpost ruleti videolar bunlar bu arada.
Dik dur kardeş.
Ya bu video çok komik amına koyayım ya. Ben bunu ben bunu normal O B S'e alacağım ya. Bunu normal O B S'e alacağım.
Genital bölgemize ağırlık bağladığımızda biz omurgamızın tamamını aşağıdan çek.
Üç tane doğum günü falan.
Kanka ulaşamazlar, tek benim numaram var artık.
Yani belli ki.
Go Zamazingo.
Neden oğlum yarrak.
Abi
Abi şu adam bir kusursun ne
Beş parmak beş beş.
Beklenen an geldi. iOS on sekize çok az bir süre kaldı. Yani resmen bir buçuk saatten daha az bir süre kaldı. iOS on sekizi tüm cihazlarımıza indirebileceğiz. iOS on sekizi tüm cihazlarımızda kullanabileceğiz. iOS on sekizde benim en çok merak ettiğim Siri. Bakalım Siri'nin animasyonu tüm
Benim güzel, güzelim ya.
Kardeşim. Arkadaşlar yazalım. Ne mutlu Türk'üm diyene yazalım yorum.
Evet çocuklar. Biliyorum geç kaldı ama Roblox'unuzu
Ne yapayım? Gel. Ne oluyorsun sen odunların içinde? Hareketli.
Battlefield bilmem internetten aldım yok açal.
Hey Jake Paul, I'm here to avenge Mike Tyson. Mike Tyson years.
Sen niye dövüyorsun bu kadar bu adamı?
Vatanımıza hainlik yaptı da ondan.
Kumtor. Kumtor. Evet arkadaşlar, küçük bir shitpost ruleti. İzliyorum abi. Oğlum bir şey diyeceğim. Bugün çok özel bir gün. Farkında mısınız siz? Dostlar, dostlar. Okidoki yani. Bugün çok özel bir gün.
Reddit Zamanı.
Haftanın görevi. Spotify Daily Mixlerinizdeki şarkıları gösterin birkaç saniye ve birkaç şarkı. Köy evinde bulunan bir saat. Görevden biraz farklı ama kabul görür. Başarılı. Tebrik ediyorum. Oyundan anlayan bir köy.
Abi o videoyu editleyip oy atan herkesi senin yayını izliyormuş gibi yapsana.
Nasıl yani?
Abi sesini o eski telefon ses efekti gibi bir şeye al, videoyu sustur, yatan herkes seni izliyormuş gibi olur.
Nasıl yani? Böyle mi? Böyle bir şey mi? Merhaba, evet. Ee, şimdi bugün sizlere Reddit sunumu yapacağım. Ee, Reddit sunumu. Umarım beğenirsiniz. Ee, kitlemizin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Tam sizler için hazırlanmış bir e, Reddit var önümüzde, elimizde. Bakalım bugün Reddit sizi hoşnut ve mutlu edebilecek mi? Umarım umarım eğlenirsiniz diye düşünüyorum. Biraz zor bir kitle gibi. Şu an kimse gülmüyor. Kimse bir şey yapmıyor. Bakalım yani nasıl.
Kağıt kalem.
Evet, öğrencimiz şansını deniyor. Eğer on sıfır sıfırda durdurursa Çağla Giyim'den aldığı ürün hediye. Evet, bas.
<laughs> İzleyin şimdi. Ne kadar kolay olduğunu size göstereyim. Size ne kadar kolay olduğunu göstereceğim.
E size de sıfır nokta sıfır iki saniye geç gidiyor. <laughs> Özürlülüğü gördüm mü? <laughs> Ama ne koyayım. Zor abi, zor. Zor.
Abi, bize dokuz salise erken geliyor senden.
Hiç değilse bir dakikayla kaçmadı.
Evet.
Alternatif gerçeklikte. Allah ne geliyor.
Bilgisayarda var.
Hani nerede? Göstersene.
Ya bu müzik çok komik ya. Bu müzik ne? İyi, iyilik müziği. Bur Haklısın kardeşim. Okyanusun altından kablolar geçmiyor. İnterneti göremiyoruz. Çok doğru bir argüman kullandın. Ben bu konuyu bilmiyordum. Özür dilerim. Üzgünüm. Ben haksızdım. Vay be. Snowfall galiba. Evet kardeşim. Göremiyoruz. Hava da yok. Yanlış tuşa bastım. Bu ne oğlum? What? Oğlum bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Çok rahatsız edici bir şey bu. Bir daha lütfen yapma. Nereden buldun lan bu videoyu?
Konuşma lan!
Ya bu dizinin ülkeye verdiği zarardan dolayı hiçbir şeyle güle, gülemedim bu arada. Saç değiştirdi ya.
Sadece üç yüz T L'ye aldığım yiyeceklerimi sizlere gösteriyorum. İnanmayanlar izlesin arkadaşlar.
Ya zaman yolcusu mu lan bu herif?
Ayran,
Bitti zaten şu an.
yoğurt, kıyma,
Ya siktir git lan.
kıyma, tereyağı, beyaz peynir, zeytin, turşu, yumurta, balık,
Balık da var.
tavuk ve kaymak arkadaşlar. Evet, sadece üç yüz T L'ye buraya almışız arkadaşlar.
Siktir lan.
üç yüz T L derken otobüse okuttuğu akbilden bahsediyordu abi.
Olabilir bu arada. Bunları almaya giderken üç yüz T L harcadım videosu da olabilir.
Hı?
Ben.
Donuna mı bakıyorsun?
Evet. Giyerken bakıyorum.
Hangi donu?
Giydiğim don.
Kim bakıyor?
Ben.
Kime?
Donuna giymeden önce
Kime?
kendime. Cır cır orijinal. Spotify. Sondakini görmezden gelin. Abi apokaliptikalar, Linkin Parklar. Bu adam bence gitar sesini seviyor. Ankaralı Namık mix çok olabilir yani. Bana niye bok üç çıkıyor? Bok üç. Benim bunu anlamam daha üzdü beni.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Biz de derin, biz de deriniz.
Abi ben weekly yaptım, sıkıntı olur mu?
Weekly herhalde boostlamak sürekli şey atar. Bu ne bu ya? <laughs> Abi M G S dördü niye oynayabildik sanıyorsunuz? Bak video olarak atmış biri. Bu ne ekranı?
We look for love, no time for tears.
Editlemiş atmış abi, süper. Bir şey mi? Aynı şarkılar bana da çıkıyordu manyak bende kalana kadar. Bir metalci aga daily mix'im bu. Yok. Aha! One Heart.
İnternetten promptunu ara abi.
Depresyonda mısın sen? Depresyon mixi bunlar çünkü. Elektronik depresyon. Vallahi elektronik depresyon. Oğlum bu çoraplar çok iyiydi ya. Bu çorapların üstünde kurabiye canavarı vardı. Tekrar attım. Bu gerçek mi? Ultra öldürüyorum. Biraz. Evet. Her albüm kapağı kırmızı ve siyah amına koyayım. Abi benim daily mix'im ne peki? Şakasız. Herkesin daily mix'inden sonra. Bu hep böyle mi şimdi bu mix'in? Ben daily mix'lerime hiç bakmıyorum bu arada. Fena Rally House. Burası full arka plan. Daily Mix dört. Daily Mix dördün vibe'ını anladık.
Abi neden bütün radyo istasyonlarını takip ediyorsun?
Ben öyle kullanıyorum ya. Aklıma gelen bir müzik oluyor, onun radyosunu açıyorum direkt. Ama bu şarkı ileri sarmayacaksın abi. Daily Mix bir. Abi bu Manik'in Daily Mix'i. Değil mi? Bana da yazabilir. Benim de like'ladığım şarkılar var burada. Daily Mix'leri ben böyle janraya göre yaptığını bilmiyordum lan. Peki bu ne?
Böyle minimal tekno mix abi bu da. Diğer daily mix'im ne? Bir tane kalmış. Ha bu da. Ben bundan sonra Daily Mix çalayım oğlum yayında. Daily Mix'ler güzelmiş lan. Discover Weekly'yi ben hiç sevmiyorum. Bana sabah nerede Hits burada çıktı Label C beş.
Şu anda kutuplardayım. Tak tak kap.
Aslında bak bu şarkı oğlum full TikTok'ta tutan, internette tutan e, şeyleri demek ki alıyorlar. I have two sides yazmış. Hayvan da porno diye ne amına koyayım bu müzik? Bu neydi oğlum? Ne güzel kullanıyorsunuz. Sagopa mixi lan full.
Chat, e saygım iki katına çıktı YouTube, tayfa kesin L V C dört dinliyordur.
Hayır abi. Abi ben bu adamları dinlemem. Köpekler ve Türkler giremez dedi. Ben dinlemem. Bu reklamı da sikeyim. Biz Amazon reklamı izletti. <laughs> Oğlum yavaş. Bu ne amık? Abi Enes Batur beni blokladı. Enes Batur'un storylerini bana Reddit'ten iletmeniz gerçekten inanılmaz. J-pop mu bunlar? Animemüz. Animemüzmüş bunlar. Animemüz ayrı. Bakamadıklarım çok kızmasın. Çoğuna baktık gibi ama. Genelinizin müzik zevki ya böyle aynı birbiriniz birbirine bence birbiriyle aynı müzikler çıkanlar burada mesajdan tanışsınlar. Ondan sonra konuşsunlar, arkadaş olsunlar. Discord'da da buluşsunlar. Aa, sen de mi M F Doom dinliyorsun? Aa, ben de M F Doom dinliyorum. Sonra da evlensinler. O zaman chat dost. Reddit bitti. Bitti.